Hemen şöyle gidelim. Şunu şuraya koyalım. Bunu da böyle buraya koyalım. Vallahi mükemmel oldu fakir. Tamamdır kanka, ben bunu da koydum. Bitti tüm işler şu an.
Vallahi çok güzel oldu birader. Eline koluna sağlık ya. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız yani, müşteriler falan nasıl gelecek?
Vallahi kardeşim şimdi bizim bir reklam yapmamız gerekiyor. Ama reklamı nasıl yapsak ki? Sen en iyisi şuraya git tamam mı? Bu değerin altında pizzacı açtık diye bağır. Yani şu an en fazla böyle yapabiliriz yani. Fiyatları da bence bir pizzanın fiyatı 5 elmas olsun kardeşim. Sen ne diyorsun?
Tamamdır birader o zaman. Öyle yapalım. Ben şimdi gideyim. Sen de o sıra sağa solu falan ayarla. Şu masaların üstünü falan topla kardeşim biraz.
Tamam fakir, tamam kardeşim, ben hallederim, sen dert etme ya, ben buraları toparlarım. Arkadaşlar siz bir geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar, umarım iyisiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an biz fakirle birlikte pizzacı açtık arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın buraları tekli oturma yeri, böyle tekli yer var, böyle aile oturma yerlerimiz var, yine tekli yer var, burası da ayrı tekli yer. Bu içerimizde de böyle biraz açık bir giriş yaptık vallahi fakir böyle tercih etti yani. Burası da böyle gördüğünüz üzere tezgahlarımız falan var, böyle çay servis falan yapabiliyoruz, böyle pasta servislerimiz falan oluyor böyle arkadaşlar. Zaten bunun için full pizza kaynıyor böyle gördüğünüz üzere arkadaşlar, hep pizza dolu. Vallahi bunu koyduk da ne koyacağımızı bilemedik fakir. Bu ne kanka, burayı unutmuşuz biz.
Vallahi birader oraya ne koyacaktık ben de unuttum ya. Hani ne koyduk oraya, davulmaz değil mi ya?
Aynen kardeşim, davlumbaz diye ben de davlumbaz diye biliyorum yani de bu ne, bu niye havada yani, <laughs> neden bunun altında bir şey yok. Neyse daha yeniyiz arkadaşlar yani bu işte, o yüzden böyle aksaklıkların olması birazcık normal yani. Neyse burada böyle pizzamız var. Burada böyle el yıkama yerimiz var. Lavabomuz falan var. Burada çay var arkadaşlar. İnsan burada açık çay alabiliyor yani. Burada tavalarımız falan var. Burada böyle tezgahlar, böyle el kurutmamız falan var. Ya birazcık böyle küçük naif bir yer arkadaşlar. Hemen evimizin böyle gördüğünüz üzere hemen evimizin girişinde bak burası da bizim diğer kapı, böyle göstereyim hemen orayı da. Fakir kanka o sıra sen de git de orada bizim reklamımızı yap, tamam mı?
Vallahi birader ben şimdi gidiyorum hadi.
Tamamdır kardeşim, o zaman sen git bakalım, ben de şurada girişi falan göstereyim. Biz de hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Öyle gördüğünüz üzere benim arka bahçem arkadaşlar. Burası da zaten. Burası da böyle bizim şeyimiz zaten. Böyle oturma odamız, salonumuz falan filan. Benim araba da zaten orada. Böyle yani. Şöyle hemen gidelim bakalım. Fakir ne yapıyor? Allah mirlo. Müşteri gelmiş fakir. Oo fakir herhalde. Buyurun hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim efendim?
Hani siz pizzacı mı açtınız la? Ne gibi pizzalar var? Bana oradan pepperoni pizza verir misin?
Hemen vereyim efendim. Hemen veriyorum oradan. Allah vallahi arkadaşlar ilk müşterimizi çektik. Vallahi çok heyecanlıyım ya. Böyle hemen pepperoni'mizi, pizzamızı böyle alalım arkadaşlar. Böyle fırına atalım. Hoppa, hazır vallahi böyle. Nereye oturmak istersiniz efendim? Buyurun. Her yer boş yani şu an.
Paket olacak la benimki. Herhangi bir yere oturmayacağım. Benimki paket yapın, evde yiyeceğim ben. Ne kadar elmas bu?
5 elmas efendim. Şu an zaten tek boyut olduğundan dolayı hepsi 5 elmas yani.
İyiymiş la. Tamam la, sen şöyle buyur. Bayım benim pizzamı ver.
Vallahi çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim. İyi günler, afiyet olsun.
Ben teşekkür ederim la. Ellerinize sağlık.
Allah vallahi ilk müşterimizi aldık arkadaşlar ya. Şuna bakar mısınız? Elmas niye sırtımda benim ya? Bir saniye şöyle şunu <laughs> alalım. Tamamdır. Fakir kanka ilk müşterimiz geldi, sen mi çağırdın?
Yok vallahi birader ben daha çağırmamıştım ki, ben de şimdi başlayacaktım ben de. Sesimi ayarlıyordum. Vallahi iyi o zaman ilk siftahımızı açtık hadi.
Kardeşim ne ses ayarlıyorsun ya? Pizzacı diye bağıracaksın işte. Bir de aynen vallahi sırf daha çok şuna baksana kanka ya. 5 tane elmas aldık vallahi. İlk sayfamızı açtık fakir.
Aynen öyle vallahi birader, ben şimdi bağırıyorum hadi. Pizzacı açtık pizzacı. Gelin pizza var, pizzalar var. Gelin pizza var burada pizza.
Hay kardeşim alemsin vallahi alemsin, pizza var pizza ne ya. Neyse fakir hadi kanka sen çağır da ben de şu geri kalan pizzaları falan halledeyim ya. Allah ne hala fakirsin, ne hala adamsın fakir ya. Şöyle şunları düzenleyelim.
Günler bakabilir misiniz acaba?
Allah müşteri gelmiş. Vallahi hiç duymadım, hiç de görmedim ya, nasıl gelmiş ya. Buyurun efendim, size nasıl yardımcı olabilirim acaba?
Kolay gelsin. Ben bir tane karışık pizza alabilir miyim acaba? Bir de fiyatı ne kadar?
Fiyatı 5 elmas. Hemen karışık pizzayı şimdi hazırlıyorum efendim. Hemen 2 dakikada hallolur.
Tamamdır o zaman, sağ olun, teşekkür ederim.
Tamamdır o zaman efendim. Ben teşekkür ederim asıl da hemen şimdi sizin pizzanızı hazırlayıp geliyorum hemen arkadaşlar. Diğer müşteri geldi. Sesi bozuk gibi, acaba bir tane çay mı ikram etsek ya? Vallahi bir tane benden çay ikram edilir vallahi ya. Pizzadan sonra üstüne güzel gider. Şöyle şunu da hemen şöyle hazırlayalım. Böyle buyurun efendim, pizzanız hazır. Bir saniye böyle hemen koyuyorum. Böyle buyurun efendim, pizzanız hazır. Yedikten sonra size ben bir çay ikram edeyim hatta bizden olsun yani müessesemizden olsun. Sesiniz bozuk gibi çünkü biraz hani hem çay sıcak sıcak boğazı daha iyi geleceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Ben şimdi yedikten sonra evet bir çay alsam güzel olur aslında, sağ olun.
Rica ederim yani hiç önemli değil ya. Size şimdi afiyet olsun. Ben de gideyim bakalım. Fakir kanka sen ne yaptın, nasılsın ya?
Vallahi birader ne olsun, ben de çalışıyorum öyle, müşteri arıyorum ya. Daha düzgün bir reklam şekli olsaydık keşke.
Kardeşim yapacak bir şey yok valla. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Reklam şeklimiz bu olsun ya, ne olsun. Neyse ben de vallahi gideyim. <laughs> Allah arkadaşlar şuna bakalım. Yumurta gelmiş. Hadi bakalım. Aa tavuk çıktı. Vallahi küçük bir de çivçiv çıktı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ne kadar tatlı. <laughs> Neyse şimdi onu yemeyelim arkadaşlar. Daha büyümedi çünkü büyüyünce yeriz biz onu. Neyse ben şöyle diğer şeyleri hazırlayayım. Vallahi müşteriler başına gelebilir. Fakir sağlam bağırıyor çünkü yani.
Hani bağır mısınız la bir?
Allah vallahi daha da çok müşteri gelmeye başladı arkadaşlar ya. Bugün çok çok güzel ilerliyor. Vallahi inşallah hep böyle devam eder arkadaşlar. Ya siz de hala videoyu beğenmişsiniz. Hızlıca videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah hemen böyle. Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim size? Buyurun buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hani bizim çocuklar sizin pizzanızı çok sevdi. Acaba 3 tane daha bir margarita alabilir miyiz?
Tabii ki de efendim, tabii ki de hemen 3 tane margaritayı hazırlıyorum vallahi, hemen getiriyorum. Afiyet olsun size de. Vallahi arkadaşlar ya müşteriler beğendikçe vallahi başkaları da geliyor demek ki. Hemen şöyle biz 3 tane margaritayı tekrar şöyle şöyle alalım hızlı bir şekilde götürelim, yesinler vallahi. Şöyle şunları hemen hazırlayalım. Tamamdır efendim, hepsi hazır vallahi ya. Şimdi hemen böyle size şöyle koyalım.
Hani diğer ikisi paket olursa vallahi çok sevinirim. Bir ikisini paket yapıp verir misiniz?
Tamamdır efendim, hemen yapıp size getiriyorum onları paket. Şöyle gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şunları hemen şöyle paket yapalım. Şunu da. Tamamdır efendim, ikisi de hazır. Şöyle siz buyurun ikisini. Tamamdır, şimdi size afiyet olsun. İçecek bir şey ister miydiniz?
Hani yok la, sağ ol. Çay var mıydı çay? Bir iki tane çay alsak iyi olur.
Tamamdır efendim, hemen getiriyorum çayınızı. Şöyle gidelim arkadaşlar. Allah vallahi o kız şeyini bitirmiş. Ona bir tane bizim çay ikram etme sözümüz var. Hemen gidip çay ikram edelim arkadaşlar orada. Şöyle bir bardağımızı şöyle alalım arkadaşlar. Tamam vallahi. Afiyet olsun efendim. Dediğimiz gibi müessesemizden ikramiye böyle buyurun, afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bunu içtikten sonra ben ödeyip giderim.
Tamamdır efendim. Estağfurullah, yani keyfinize bakın. Sıkıntı değil. Zaten çay bizim müessesemizin hediyesi. Vallahi ben de gideyim diğer çayları hemen hazırlayayım arkadaşlar. Allah bu ne ya? Böyle bunları da hazırladık. Hemen şunları da verelim böyle. Buyurun efendim, siz de buyurun. İki tane çayınızı şöyle takdim edeyim. Allah masa dolu biraz. Afiyet olsun.
Hani çok sağ ol la. Giderken şimdi bunları da içerik. Sağ olasın.
Rica ederim efendim. Bu da çaylar da müessesemizden olsun. Afiyet bal şeker olsun vallahi ya. Bugün çaylar herkese bedava yapalım arkadaşlar. İlk gün ya, şimdi çaydan da para almak olmasın yani arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Fakir kanka, senin durumlar nasıl ya? Ne yaptın, nasılsın?
Lan olsun birader, ben de şimdi senin yanına gelecektim. Hatta şimdi geleyim yana sana yardım edeyim ya. Yeterince müşteri oldu zaten bence. Daha fazla gerek yok ki, reklamımızı güzel yaptık yani ya.
Öyle vallahi kardeşim ya, reklamımızı güzel yaptık. Pizzamızı da güzel yaptık. O yüzden müşteriler doldu taştı arkadaşlar yani ya. İşinizi güzel yaparsanız her türlü böyle dolu taşar yani. Ama şuraya falan böyle daha güzel bir şekilde ekleseydik daha güzel olurdu kanka gerçekten. Burada çok boş kaldı burası. Burası çok açık yani. Hiç olmadı, benim girişi hiç beğenmedim ben fakir.
Şimdilik böyle olsun birader. Hatta senle biz de bir pizza yiyelim yani. Biz daha kendi yaptığımız pizzaları kendimiz yiyemedik. Birazcık dinlenmiş oluruz ama müşteri de yok gibi. Şimdi diğerleriyle ilgilenelim. Ondan sonra yiyelim. Ondan sonra biter yani işimiz herhalde. Akşam oluyor çünkü artık.
Aynen öyle kardeşim vallahi ya, zaten o da aa vallahi bitmiş o da, daha çay içiyor. Aynen kardeşim, fazla biri kalmamış zaten ya.
Bizim borcumuz ne kadar la? İki tane çay, üç tane pizza var.
Efendim sizin borcunuz 3 pizza 15 elmas. Çaylar bizim ikramımız olsun efendim ilk günümüz diye.
Çok sağ oldum la. Vallahi çaylar da güzeldi, pizzalar da. Artık burası bizim yeni favori mekanımız. Şöyle vereyim sizin elmaslarınızı. Vallahi çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz la. Kolay gelsin.
Çok sağ olun efendim, gerçekten çok teşekkür ederim ya. Vallahi arkadaşlar böyle çok güzel ilerliyoruz vallahi, şöyle şunları da olduk. Vallahi fakir çok iyi ilerliyoruz kanka ya.
Aynen öyle vallahi birader. Şimdi biz de pizza yeriz. Sonrasında buraya zaten kapatırız. Biz buraya kapı yapmayı unuttuk zaten. Kapısı eksik buranın ya. O eksikliği yere fark ettim yani ben.
Aynen öyle kardeşim, valla burada kapısı eksik de nasıl yeni fark ettin onu anlamadım fakir ya. Aynen gel kardeşim, iki tane şey yapalım, iki tane pizza alalım, bir de çaylar alalım birazcık. Vallahi bize dinleyelim arkadaşlar, şu pizzalarımız nasılmış arkadaş çok seviyor. Biz tatmadık gitti kanka vallahi ya. Gel bakalım şöyle arkadaşlar, bize nereye otursak. Gel kanka hatta gel gel şuraya oturalım ya, şöyle şunları koyalım. Şöyle bizi biraz tadalım arkadaşlar.
Vallahi çok güzelmiş arkadaşlar. Efsane bir tadı var ya. Siz de denemelisiniz yani kesinlikle. Çok güzel. Fakir sen de denesene kanka. Aşırı güzel tadı var ya.
Aynen öyle vallahi birader. Enfes bir tadı var ya. Sen yallah biliyor musun pizza yapma işini sen? Nereden öğrendin bakayım öyle pizzayı falan filan ya?
Kardeşim boş insan değiliz yani. Gel hadi masaları falan toparlayalım. Sen de pizzanı bitir, sonra etrafı toparlayalım. Kapatalım fakir, hadi bakalım.
Tamamdır birader o zaman hadi bakalım.
Sonra arkadaşlar biz böyle yavaştan şöyle şunları toparlayalım böyle. Böyle koydum. Şu biraz kapandı da neyse neyse olur böyle, sağlık olsun yani.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Borcum ne kadar acaba?
Allah 5 elmas verseniz yeterli efendim. Ben de teşekkür ederim. Hoş geldiniz için çok sağ olun yani.
Çok teşekkür ederim. Tadı çok güzeldi ve çay ikramiyesini de ayrı teşekkür ederim ne düşündüğünüz için. Buyurun böyle elmaslarınız. Sağ olun, iyi günler dilerim.
Sağ olun, iyi günler dilerim efendim. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim ya. Vallahi 25 elmas bugün güzel kar fakir ya.
Aynen öyle vallahi birader. Hadi etrafı toparlayalım ya. Çok dağınık oldu etraf. Şu pizzaları falan alalım.
Aynen öyle kardeşim. Gel şu etrafı biraz toparlayalım. Vallahi ilk şunlarla başlayalım. Şöyle şunu koyalım. Bunu da şöyle koyduk. Bu tamam. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun vallahi. Dükkanı şimdi kapatıyorum. Siz de videoyu beğendiyseniz hızlı bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sağda solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Onları tıklayabilirsiniz. Tıkla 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 tıklasana arkadaşlar. Hadi bakalım, sağda solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Tıklayın onlara.